Çeşitli versiyonlarda o Mısır'da bilgeliğin tanrısı Tut, İbranilerde Nuh'un atası İnak, Greklerde tanrıların en hızlısı ve en kurnazı, aynı zamanda Zeus'un oğlu ve habercisi Hermes. Bazen İranlı mitolojik kral Feridun, bazen de Makedonya hükümdarı Büyük İskender. Onu çeşitli versiyonlarda tüm kutsal kitaplarda görebilirsiniz. Yahudilere peygamber olarak gönderilmiş Hazreti Musa'ya indirilen kitap Tevrat'ta. Yine İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerden biri olan Hazreti Davud'a indirilen Zebur'da. Hristiyanların peygamberi olan Hazreti İsa'ya indirilen kitap İncil'de ve nihayet tüm insanlığa hidayet rehberi olarak gönderilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen kutsal kitap Kur'an-ı Kerim'de bu insandan bahsedilir. Merakınız iyice kabardı değil mi? Yazılı tarihin neredeyse bilinen her döneminde bunca söylentiye sebebiyet vermiş ama aynı zamanda gizemini koruyan bu insan kim olabilir ki? Hızır aleyhisselam'dan bahsediyorum. Ona bu ismin verilmesinin birden çok sebebi var. Ancak burada birini zikredecek olursak, kuru yerde oturduğunda altından otların yeşerip dalgalanması, cennet pınarından içtiği için bastığı her yerin yeşile bürünmesi sebebiyle ona bu ismin verildiği kaydedilmektedir. Kur'an-ı Kerim ona şu ismi vermiştir. Katımızdan kendisine bir rahmet verdiğimiz ve kendisine ilim öğrettiğimiz kullarımızdan bir kul. Evet, Hızır ismen Kur'an-ı Kerim'de geçmez. Fakat Kehf suresinin 65. ayetinde kendisine Allah tarafından bir ilim öğretilen şahsın Hızır aleyhisselam olduğu konusunda İslam alimleri hemfikirdirler. Hadi şimdi Kehf suresinde anlatılan Hazreti Musa ile Hızır aleyhisselam arasında geçen hikayeyi dinleyelim. Bir gün Hazreti Musa İsrailoğullarına hitap ederken kendisine insanların en bilgini kimdir diye sorulur. O da Allah bilir demesi gerekirken benim diye cevap verir. Bunun üzerine Yüce Allah ona iki denizin birleştiği yerde bir kulum var. O senden daha bilgindir diye vahyeder. Hazreti Musa Rabbim onu nasıl bulabilirim deyince Allah bir balık al, sepete koy, balığı nerede yitirirsen işte kulum oradadır diye cevap verir.
Musa aleyhisselam emredileni yapıp yardımcısı olan genç adamla birlikte yola koyulur. İki denizin birleştiği yerdeki bir kayanın yanına geldiklerinde başlarını koyup uyurlar. Balık sepetten atlayıp denizde yüzmeye başlar. Uyandıktan sonra Yuşa balığın kaybolduğunu fark eder. Fakat Musa'ya haber vermeyi unutur. Epeyce bir süre ilerledikten sonra Musa yardımcısına, "Yiyeceğimizi getir, gerçekten yolculuğumuz yüzünden yorgun düştük" der. Yuşa bin Nun, kayanın dibinde uyuyup uyandıklarında balığın kaybolduğunu fark ettiğini, ancak durumu Musa'ya haber vermeyi unuttuğunu söyler. Musa, "İşte bizim aradığımız yer orasıydı" der ve hemen geri dönerler. Uyudukları yere gelerek Hızır ile buluşup tanışırlar. Hazreti Musa Hızır'a ondan ilim öğrenmek için geldiğini söyleyince Hızır, "Sen benimle beraberliğe sabredemezsin" der. Musa da, "İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Senin emrine de karşı gelmem" diye cevap verir. Hızır, "Eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma" diye uyarıda bulunur. Derken bir gemi gelir. Gemiye binerler. Gemi biraz açıldıktan sonra Hızır gemiye büyük bir delik açar. Musa ona kötü bir iş yaptığını söyler. Hızır, "Sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi?" der. Musa verdiği sözü unuttuğunu söyleyerek özür diler. Sahile çıktıklarında Hızır sahilde oyun oynayan çocuklardan birini öldürür. Musa ona masum bir cana kıymanın kötü bir davranış olduğunu, gerçekten çok kötü bir iş yaptığını söyler. Hızır, "Sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi?" der. Musa, "Bundan sonra sana bir şey sorarsam bir daha benimle arkadaşlık etme" diye cevap verir ve artık mazeret göstermeyeceğini söyler. Nihayet bir köye gelirler ve köy halkından yiyecek isterler. Fakat köy halkı onları misafir bile etmek istemez. Köyde yıkılmak üzere olan bir duvar görürler. Hızır duvarı düzeltir ve yıkık yerlerini tamir eder. Musa, "Onlar bizi misafir bile etmediler. Dileseydin bu yaptığına karşılık onlardan bir ücret alırdın" der. Hızır, Hazreti Musa'nın son müdahalesinin artık ayrılma sebebi olduğunu, artık birlikte yol arkadaşlığına devam edemeyeceklerini fakat yolculukları esnasında yaptıklarının sebeplerini anlatacağını bildirir.
Gemi denizde çalışan yoksullarındı. Onu kusurlu yapmak istedim. Çünkü ilerilerinde her gemiyi zorbalıkla ele geçiren bir kral vardı. Çocuğa gelince, onun anne ve babası mümin kimselerdi. Çocuğun ileride asi olup anne ve babasını zorla inkara sürüklemesinden korktuk. Böylece onlara Rablerinin ondan temiz, ondan daha hayırlı ve merhamet bakımından da daha üstün olanını vermesini diledik. Duvar ise şehirde iki yetim çocuğundu. Altında onlara ait bir define vardı. Babaları salih biriydi. Rabbin diledi ki onlar erginlik çağına erişsinler ve kendi definelerini çıkarsınlar. Bütün bunlar Rabbinden bir rahmettir. Hiçbirini kendi heva ve hevesimle yapmadım. Rabbimin bana bildirmesi sonucu bildiğim, senin ise sabredemediğin olayların iç yüzü işte budur, dedi. Bu arada kaynaklar ekseriyetle Musa peygamberin yardımcılığını yapan genç adamın Yuşa bin Nun olduğunu kaydeder. Yani Yuşa peygamber olduğunu söyler. Yolculukları devam etse kim bilir daha ne sırlar öğrenecektik. Hızır aleyhisselama verilen, adına Ledun ilmi denilen ilmin kaynağının Allahü Teala olduğunu biliyoruz. İlmi ledun da her şey gibi Allah'ındır. Allah bu ilmi, yani ilmi ledunu dilediği kuluna bahşeder. Bizim Hızır aleyhisselam olarak bildiğimiz bu salih kulun nelere maruz kaldığını hayal bile edemiyorum. Böylesine gizli bir ilmi hak edecek ne yaptı acaba? Bir anda birden fazla yerde ya da birden fazla zamanda olmayı nasıl başarabiliyor? Belli ki Allah'ın ona öğrettiği bu ilimde zamanın sırrı da saklı. Peki Hızır aleyhisselam hala yaşıyor mu? Cumhur ulemaya, yani alimlerin çoğunluğuna göre o hala yaşıyor. Ama ne tür bir yaşam olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Tam olarak bilmiyoruz dedim ama geçtiğimiz asrın büyük alimlerinden Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hayatı beşe ayırarak Hazreti Hızır ve Hazreti İlyas'ı hayatın ikinci tabakasında yaşıyor olarak belirtir. Benim için de bu cevap muteber. Hem rivayeten, hem aklen, hem de kalben. Zaten böyle yetenekleri haiz bir kimseyi akıl ile anlamak pek mümkün değildir. Her şeyde mantıki olmayıversin canım. Biraz da kalbi oluversin, ruhi oluversin. Size dünyanın en gizemli insanını anlattım. Belki de aramızdan bazıları onunla karşılaştı ama farkında bile değildi. Onunla buluşmayı arzulayanlara kadim bir sır bırakıyorum. Buna o kapıyı açan anahtar olarak da bakabilirsiniz. Her geceyi kadir, her gördüğünü Hızır bil. Her gördüğünü Hızır bil.